Tribünlere sığmayız, biz taraftarız. Sen gol atmaya biz sana doymayız. İlk günden bugüne hep yanındayız.
Bu arada köyümüzde güzel çalışmalar yapan Sayın Abdullah Demirkıran Bey katkılarından dolayı çok teşekkür ederiz. Bu seneki sponsorumuz kendisi olacak. Sağ olsun, çok teşekkürlerimizi sunarız. Her şey için çok teşekkür ederiz.
Şimdi bildiğiniz üzere Demirkıran Arsa Ofisi kendi alanında başarılı.
Evet.
Sizce Demirkıran Arsa Ofisi'nin bu başarısı size de uğur getirir mi?
İnşallah hepimize bekliyoruz. Yani bu köyümüze olsun, gençlerimize olsun. Özellikle gençlerimize bu sene daha önem veriyoruz. Altyapımızı en azından çocuk, yani gençlerimizi kötü alışkanlıklardan kurtarıp daha güzel bir spor aktivitelerine sunmaya çalışıyoruz. Elimizden geldiği kadar yapmaya çalışıyoruz bunları.
Biz de sizler aracılığıyla Demirkıran Arsa Ofisi'ne gençlerimizi böyle olumlu yönlerde desteklediği için teşekkür ediyoruz.
Biz de teşekkür ederiz.
Sizi tanıyalım efendim.
Ben Ahmet Örç, Akören Spor'a yöneticiyim. Akören Spor'a 2011 yılında başarılar dilerim. Abdullah Bey'e de teşekkür ediyorum sponsor olduğu için.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol.
Her şey için teşekkür ederim.
Biz de elimizden geldiği kadar Akören köyümüze sonsuz desteklerimizi vereceğiz.
Hı?
Minik kardeşlerimizi bir numara yapacağız Türkiye'de, değil mi?
Ben de çok teşekkür ediyorum size.
Başkanım, benim size bir sorum daha olacaktı. Demirkıran Arsa Ofisi'nin Akören Köyü'ne gelmesiyle beraber köyünüzde ne gibi değişiklikler oldu?
Çok çok değişiklikler oldu.
Hareketlilikler oldu mu yani? Mesela ne gibi?
Her bakımdan faydası bize oluyor.
Köyümüze olsun.
Köyümüze olsun. Bütün arkadaşlarımıza destek veriyor. Başka ne soracaksınız?
<laughs> Peki, çok teşekkür ederim.
<laughs>